Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a yine süper bir pet simulator X videosuyla karşınızdayım. Bugün dün akşam gelen güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Dün akşam zaten canlı yayınımıza gelen arkadaşlarımızla beraber incelemiştik arkadaşlar. Güncelleme çok doluymuş gibi gözüken, aynı zamanda çok void olan bir güncelleme maalesef. Void'den kastımız biliyorsunuz arkadaşlar, bomboş, sessiz, sakin, hiçbir şey olmayan saçma sapan bir şey yani. Şimdi gelin arkadaşlar, hemen oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Şimdi oyundan herhangi bir şey gösteremeyeceğim çünkü herhangi bir değişiklik yok. Sadece buradan Valentine eventini kaldırdılar. O kadar arkadaşlar. Genelde Trading Plaza ile ilgili bir güncelleme. Trading Plaza'yı geliştirdiler, güzelleştirdiler. Okey. Ama oyun olarak, içerik olarak hiçbir şey yok. Yani bomboş arkadaşlar. En azından şuradan Daycare'den bari petlerimizi toplayalım. Belki videonun hatırına bir şeyler gelir mi? Yok, gelmedi <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Şöyle 10 tane Shiny Dark Matter'ımı tekrardan koyuyorum arkadaşlar. Şans getirsin diye en iyi petleri koymaya çalışıyorum ama hiç şans yok bende <laughs> gerçekten. Bu arada arkadaşlar bu akşam canlı yayın yapalım mı, ne dersiniz? Yani gerçekten bomboş bir güncelleme. Artık canlı yayında sohbet, muhabbet, trade, mrade, işte belki biraz ihtiyacı olan arkadaşlara hardcore pet falan dağıtırız. Çünkü başka hiçbir şey yok. Bir hafta tamamen bomboş geçecek arkadaşlar. Gerçekten çok üzüldüm bu açıdan. Yine 1K like bekliyorum arkadaşlar minimum. Belki canlı yayın başlatırız, en azından can sıkıntımızı gideririz arkadaşlar. Sizlere liglerde verdiğim tüm her şey geldi. Şu lazer silahı hariç hepsi geldi arkadaşlar. Ama maalesef çok saçma yerlere geldiler. Mesela ben bu peti çok seviyordum biliyorsunuz ki. Egg falan gelecek zannediyordum arkadaşlar. Egg geldi evet, ama bunu alırsanız egg geliyor <laughs> envanterinize. Ya abi ya, şaka mı bu ya? 4500 Robux veriyorsunuz arkadaşlar. Bir tane egg geliyor size. Elmas egg'i geliyor. O size gösterdiğim egg. Onların içinden %99 şansla minik olan elmas cat çıkıyor. Diamond cat yani. Veya huge versiyonu çıkıyor %1 şansınızla. Yani Preston abi, tamam Robux seviyorsun biliyoruz. Zaten elimizden geldiğince Robux harcıyoruz da abi hiç mi free to play'leri düşünmedin? Hiç mi ya? Neyse, daha fazla isyan etmeden arkadaşlar Trading Plaza olayından bahsedelim. Şimdi Trading Plaza'lara yine leak videolarımdan göstermiştim arkadaşlar. Pro Server diye bir şey gelecek demiştim. Pro Server'a girmeniz için 10 tane huge istiyor demiştim. Yani Pro Server'a girdiğinizde her bireyin en az envanterinde 10 tane huge var demek oluyor bu arkadaşlar. Ben dün birkaç kez girdim, hiçbir işe yaramıyor. Yani giriyorum yine 30 milyarlık 50 milyarlık elması olan insanlar var. Normal serverda da vardı. Yani bu Pro Server bildiğiniz direkt fail arkadaşlar. Şimdi deneyelim bakın. Bir de videoya gıcıklık olsun diye abi en iyi server'a atıyormuş beni. Harbiden biraz iyi server'a attı ha. Bak yine bana yaklaşan birisi var. Alex diye biri bana yaklaşmış. <laughs> Neyse, dün akşam ama canlı yayında gördüğünüz arkadaşlar en saçma yerlere gidip gidip duruyorduk yani, böyle bomboş bir şeydi.
Yani normal server'a da girseniz, pro server'a da girseniz arkadaşlar bu düzen aynı bu arada. Ha. Bunların hepsi aynı. Sadece oyuncuların işte envanterinde pet olayları değişiyor yani. Yoksa her şey aynı arkadaşlar. Eskiden böyle dağınık dağınıktı, her şey birbirine girmişti, saçma sapan bir şeydi. Ortadakiler falan gözükmüyordu arkadaşlar yani biliyorsunuz. Standların dizilimi çok kötüydü. Ama şu an çok daha güzel yapmışlar, geliştirmişler. Buradan herkes yani buraya aldı diyelim, arkadaki adam görünmeyecek diye bir şey yok. Bakın düzenleme gerçekten çok iyi. Arkadaki adamın koyacağı petler de gözükecek. Buralar düzenleme arkadaşlar. Evet güzel. Yeni standlar gelecek demiştim. Evet yeni standlar da geldi. Fiyatlarına kadar sizlere söylemiştim arkadaşlar. Bakın 400 elmas olacak demiştim. 400 elmas demiştim. Yani böyle koleksiyon yapanlar aslında alabilir ha. Ben keşke koleksiyon yapsam. Aa, o 50 milyar parti başlatıldı lan. Bunu anlatacaktım tam da. Neyse şu an bakalım elmas geliyor arkadaşlar. Ne kadar elmas gelecek bana? Abi bayağı güzelmiş lan bu arada. Bak durduk yere 1 milyar elmas hala geliyor. 1.25 milyar elmas geldi bana şu anda yani. Durduk yere geldi. Neden? Biri geldi elmas parti başlattı. Elmas partiyi de gösterecektim ama neyse. Tam yerinde olmuş oldu arkadaşlar. 1 milyar 1 milyar herkese elmas geldi. Peki bu elmas partiden bahsedelim. Ne abi bu elmas parti? Buraya geliyorsunuz, bakın burada elmas parti start. Oğlum bir çekil şuradan, bir şey göstereceğiz. Buradan start diyor arkadaşlar. Diamond Party. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın normalde ilk geldiğinde 4500 Robux'tu. Abimiz bunu değiştirmiş, 50 milyar elmas yapmış. Yani hadi herkes Robux harcayamaz belki deyip 50 milyar elmas yapmış. Aslında bu 50 milyar elmas oyunda yine arkadaşlar 4500 Robux'a denk geliyor. Yani diyor ki 4500 Robux'un 50 milyar elmasın yok mu? O zaman gelirsin diyor, buradan 4500 Robux'a diyor 50 milyar elmas alırsın, başlatırsın diyor. Yani o kafada yapmış büyük ihtimalle. Yani fena değil. Buradan mesela millete birer milyar birer milyar dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Ama serverda 50 kişi varsa herkese birer milyar mı düşüyor? 50 kişi yoksa bu para nasıl, yani elmas nasıl bölüştürülüyor arkadaşlar <laughs> bilmiyorum açıkçası tam olarak. Bu arada 50 kişi demişken hemen onu da söyleyeyim. Evet, serverlar 50 kişiye yükseltildi. 30 kişiydi normal serverlarda, voice'lerde arkadaşlar. Yani sesli trade'lerde 40 kişiydik. Artık ikisi de 50 kişiye yükseltilmiş. Evet, gelelim bir de açık arttırma arkadaşlar. Bakın burada bir açık arttırma olayı var. Şimdi burada adamlar arkadaşlar bakın petlerini koyuyor. Listeye ya ben listeye bakamıyormuşum. Şöyle aşağıya iniyor mu liste? Yok. Neyse, buradan insanlar petlerini koyuyorlar arkadaşlar. İşte mesela Huge Hellrock adam 14 milyara koymuş. Siz buradan mesela satılmadı. 14 milyara offer verdiğiniz zaman bunu alabiliyorsunuz. Bu pet direkt sizin elinize geçiyor. Eğer kimse offer vermezse O zaman bu pet arkadaşlar sahibine geri dönüyor. Şimdi ben de deneyeceğim. 100 milyona koyuyorum. Bakalım komisyon kesecek mi arkadaşlar? Tamam mı? Bak bunu 100 milyona koyacaktım. You can only... Aa, huge pet veya Titanic koyabiliyormuşuz. Neyse arkadaşlar, sırf sizin için 10 milyara şunu satacağım. Normalde size çekiliş yapacağım için satmıyorum biliyorsunuz huge Hellrock'ları. Ha, burada şöyle bir uyarı var arkadaşlar. Server'dan ayrılsam bile veya restart yeseniz bile diyor arkadaşlar. Pet gelmeyecekse, pet satıldıysa diyor arkadaşlar. Yani pet gelmeyecek şu satılana kadar gelmeyecek diyor. Satılırsa tekrar oyuna girdiğinde elmasın gelecek, satılmazsa petin gelecek diyor. Okey diyoruz abi. 10 milyara koydum. Bakalım bana 10 milyardan mı gelecek yoksa şey yiyecek mi? Komisyon kesilecek mi arkadaşlar? Bakalım ne olacak. 90 milyara satmaya çalıştı. Satılmadı mesela şu anda. Bir arkadaş mesela bak 13.9'a satıyor arkadaşlar. Mesela biz buna 13.9 ya 14B offer versem bana. Aha oha, birisi 15 milyar mı koydu? Abi niye böyle böyle yapıyorsunuz ya siz? <laughs> Birisi 13.9 vermiş. Ha bir dakika, kafana göre yükseltemiyorsun galiba. Evet, kafanıza göre yükseltemiyorsunuz. Buradaki söylenen price'a göre yükselteceğiz. Mesela 14B koysam koyabiliyor muyuz 14B? Minimum 15 milyar koyman gerekiyordu. Bu da saçmalamışlar ya burası. Şimdi bunu bir kişi alacak arkadaşlar. Bak buraya 13.9 koymuş. 15'te koyulmaz <laughs> yani. Neyse bakalım bizimki satılacak mı? Evet, benim bakın böyle uyarı da geliyor arkadaşlar. Benim petim başlamış huge olarak. Bakın 10 milyar koydum arkadaşlar. 10 milyar. Birisi hemen 10 milyar verdi. Bakın birisi 10 milyar verdi. Ben kendi petime şey yapamıyormuşum. Offer veremiyormuşum. Evet, son 5 saniye arkadaşlar. 4, 3, 2, 1 satıldı. 10 milyar geldi direkt bana. Evet, yo abi 10 milyar direkt geldi bana şu anda. Komisyon falan kesilmedi arkadaşlar. Ben görmedim komisyon kesildiğini, değil mi? Evet, 10 milyar falan, 10 milyar direkt geliyor arkadaşlar. Komisyon falan kesilmiyor şu anda görmüş olduğunuz gibi. 10 trilyon elmas olduğumuzda arkadaşlar bize bu diamond nerede o? Verecekmiş arkadaşlar. Evet, ben leak videomda demiştim. Herkes bana kızıyor. Biraz zor olsun demiştim. <laughs> Biraz zor oldu da bir tık fazla mı zor oldu <laughs> acaba bilemedim. Yani ben de şu an toplasanız 5 trilyon falan var. Bütün üçleri satarsam 12-13 trilyon yapıyor. Ama arkadaşlar ne bileyim ya, bunun için de yani satmakla falan uğraşmayacağım <laughs> galiba. Başka da güncellemede gösterebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Güncelleme maalesef biraz void güncelleme ve çoğunlukla da pay to win arkadaşlar. Yani biraz Robux harcamanız gerekiyor bu güncellemede eğlenmek için. Veya başka oyunlara, bir hafta başka bir oyunları deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü şu an yani yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok. Bu kadarını gösterdikten sonra başka yapabileceğimiz bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.